Merhaba arkadaşlar, şimdi sıfır açılış videosu çekiyoruz. Hediyelerimizi açacağız. Bizim sesinde açılırsa ve arkadaşlar bekleyin soyulmasını. Arkadaşlar ben bunu beğendim. Şansımızı çıkarım bakalım. Ayakkabı verdim. Bunlar var arkadaşlar. Saç çekimlerimde. Bakın arkadaşlar ne yapayım şimdi. Bu. Bunlar var. Böyle maskem var. Bunları da göstereceğim. Bu var. Bu var. Bu. Bunun seviyesi de var arkadaşlar. Gözlük bir tane var ama ben en çok aralarında bunu sevdim. Gözlükler. Sade yapayım ben. Bu var. Bu, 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 bu. Diğerleri şey. Ben eşli elbisemi seviyorum. Arkadaşlar bu, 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 bu var. Ama bu daha güzel. Bu ayakkabım var. Bu. Arkadaşlar bekle açayım. Yaptım. Bu böyle, böyle, böyle ayakkabılar. İşte ayakkabı daha yakışıyor. Erkeklerde bu var. Böyle. Çanta desenleri böyle. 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 Bunu seviyorum ben. Ben bunu göstereyim arkadaşlar. Bunu falan. Bunu. Hepsini seviyorum. Ama aralarında en çok beğendim bu. Arkadaşlar bunlar var. Paraşütler. Bu hoşuma gidiyor. Arkadaşlar kaykaylar. Bu, bu, bu. Arkadaşlar bu. Bu, bu. Bunu bir de bunlar. Arkadaşlar. Motor desenim bu da bu var. Araba desenim böyle. Dip desenim var böyle arkadaşlar. Böyle araba desenim var. Bunlar var. Böyle burada bunu değiştirmek için arkadaşlar ben böyle yaptım. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle ekleme. Arkadaşlar bunlar var.
Hediyelerimi seçelim. Size silah desenlerimi gösterdim. Arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bir bu var. Bu. Bu. Bu var. Ama ben bunu beğeniyorum arkadaşlar. Bu böyle silah desenim var. Bu var. Bu. Bakın bir de bu. Bu var bir de arkadaşlar. Desenlerim. Ben sevdiğim desen bu bile. Bu var böyle. Bu var. Ama bu çok güzel. Beğeniyorum arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar beğeniyorum. AMV desenim güzel. Çok sevdim bunu. Bir de bunu seviyorum güzel. Arkadaşlar, tava desenim güzel. Bu bıçak güzel, ben bıçağı çok beğendim. Sopa desenlerim böyle. Bir de böyle var bıçağı. Arkadaşlar, bomba desenim böyle. Bunlar var. Bir de kalkan desenim var. Bir de bu var. Bir de buradan bakın arkadaşlar. Değişik değişik silah desenlerim var burada da. Onları sokayım bazen buradan. Arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar, buradan hediyemizi açalım bakalım. Burada ben bu kalkanı da 200'lüydü. 160 sakal aldım, bir de 120'de olan sopayı. Arkadaşlar, onun için biriktiriyor. 28 oldu. Arkadaşlar, işte böyle dedim. Burada böyle bunlar var. Geliştirdim. Bakın.
Is this what you want, Leonard?
Böyle. Ben bunu tercih edeyim arkadaşlar. Seviyem de şurada mavi kutunun üstünde. Böyle var. Buradan istediğim gibi istediğim haritayı girebilirim arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Böyle.
Life is about overcoming obstacles.
Arkadaşlar, böyle arkadaşlar çekinebilirsiniz. Böyle. Bakın böyle. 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 Arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Yorumlar kısıtlamasını oraya yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.